Benim canım kızım benim. Seni çok seviyorum biliyorsun değil mi?
Ya ben de seni çok seviyorum.
Eşek sıpası.
<laughs> Ya. O zaman evde görüşürüz.
Tamam hadi.
Tamam.
Tamam kız gittim. Ebru?
Sinan?
Ya şu işe bak. Ben yani seni buralarda görünce biraz şaşırdım.
Ben de.
Kaç sene oldu?
Çok.
Nasıl şimdi döndün mü yani Almanya'daydın?
Öyleydi evet. Ama artık buradayız.
Şey mi yani temelli mi?
Evet. Hatta oğlumu yaz okuluna yazdırdım. Çocuklarla kaynaşsın diye.
Hayata bak. Benim kızım da buraya gidiyor.
Hep kızın olsun istiyordum. Annen nasıl? Karınla anlaşabiliyor mu bari? Umarım istediği gibi bir gelin bulmuştur.
Sen, sen nasılsın? Mutlu musun? Yani şey, e, yolculuk nasıl geçti? Memlekete dönüş yani.
Yani insan nereye giderse gitsin memleketinin yeri hep ayrı tabii.
Doğru.
Neyse ben gideyim artık. Görüşürüz.
Görüşürüz.